Öncelikle artık yayının şey kısmına geçtik. Normal videolarımızın kısmına geçtik. Şöyle bir kaç saatte? <laughs> İki buçuk saatte şöyle bir iki bin yirmi üçün özetini yaptık. İşte geçmişteki şeyler benim beğeni listem e, müziklerim olduğu için o yüzden beğenmiyorum. Şöyle bir baktık. Ondan sonra şimdik hep beraber artık normal videolarımıza geçiyoruz. Pengos'umuz da var, o da var, bu da var. Bunu yapmayı unutmuşuz. Pengos'umuz da var, şeyimiz var. Bir sürü videomuz var. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Türk Windows nasıl battı? Türk Windows varmış ve batmış. Böyle bir şey hatırlamıyorum mesela ben.
Türk bir ekibin iki bin üçlü yıllarda Microsoft'a kafa tutacak büyük bir proje geliştirdiğini söylesem bana inanır mıydınız?
Pardus, milli imkanlarla iki bin üç yılında TÜBİTAK tarafından geliştirilen işletim sistemi.
Günümüzde yaygın olarak kullanılan yabancı işletim sisteminin yapıp da Pardus'un yapamadığı aslına bakarsanız hemen hemen hiçbir şey yok.
iki bin üç yılında bir avuç Türk yazılımcı birkaç yıl içerisinde Linux tabanını kullanarak gerçekten güzel ve kullanışlı bir işletim sistemi geliştirdiler. Proje o kadar ileri gitti ki devlet kademeleri, Bill Gates ve yabancı yüzlerce şirketle görüşmeler yapılmıştı.
Allah Allah. Ben hiç hatırlamıyorum lan böyle şeyleri.
Garip olansa bu
Gerçi kaç yaşındayım zaten? yedi yaşında mıyım? altı yaşında mıyım? Neyim? Nereden hatırlayacağım ya?
projenin bir anda piyasadan yok olmasıydı ve hepsi bilinene göre bir hayvanat bahçesi müdürüne bağlıydı.
Tüm gayretlere rağmen Pardus yaygınlık kazanamadı.
Allah Allah. Okul şu an var mı Pardus hala?
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell.
Hala var. Harbi mi? Bizim okulda yoktu ya.
Önceki videoya olanlar olmasa biliyorsunuz mevzuları. Muhtemelen bir milyon olmuştuk ama maalesef bu videoya veya bundan sonraki videoya kaldı. Güzel kardeşim, başlamadan şuraya bir bassana ya.
Olamamış la.
Şuraya. Sana zahmet.
Kardeşim abone olun.
<laughs> Şimdiden herkese teşekkürler.
Ne oldu acaba video?
İyi seyirler. Tarihler bin dokuz yüz sekseni gösterdiğinde Washington Üniversitesi'nde bilgisayar programlama bölümünde okuyan Tim Paterson bir gün ders bitişinden sonra kafeteryada o gün işledikleri konuların pratiğini yapmak istemişti.
Aleykümselam.
İşledikleri ders ise işletim sistemleri teorisiydi ve bunun üzerine devrimsel bir hareketle kendi kendine bir işletim sistemi geliştirmek istemişti. Kafeteryada başladığı bu teorik kod dizilerini yazması tam dört ayını almıştı. Bu sürecin sonunda QDOS adını verdiği bir işletim sistemi geliştirdi. Ancak bu proje Tim'in sadece kendini geliştirmek için yazdığı bir ödevden ibaretti. Ta ki Bill Gates Washington Üniversitesi'ni gezmeye gelene kadar. Bill Gates üniversiteyi gezdiği sırada tesadüfen Tim Paterson adındaki bu adamla tanışmıştı ve QDOS işletim sisteminin varlığını bu şekilde öğrendi.
He. O adama bak lan.
Sistemin kolaylığına ve çeşitliliğine hayran olmuştu. Hemen Tim'e elli bin dolar teklif etti ve QDOS'un tüm haklarını satın aldı. Ardından o dönemde Xerox PARC adındaki cihazın arayüzünden ilham alarak yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen beş yılında Windows işletim sistemini piyasaya sürdü.
elli bin dolar.
Windows çıkış yapar yapmaz globaldeki neredeyse tüm kullanıcılar bilgisayarlarına Windows işletim sistemi yüklediler.
Aleykümselam.
Çünkü inanılmaz kullanışlı ve sade bir tasarıma sahipti.
Rakipleri ise bu kadar iyi dizayn edilmemişti. Windows'un hem kurumsal hem de bireysel kullanımdaki özgürlüğünü hiçbir zaman yakalayamadılar. Tarihler iki bin ikiyi gösterdiğinde globalde yüzde doksan yedilik kullanım oranıyla Windows deliler gibi para kazanıyordu
Şu an kaçtır acaba? Bence yüzde seksenlere falan gelmiştir ya. Yok lan, yine yüzde doksanlardadır da. Yüzde kaçtır acaba? doksan beş falan mıdır? Değil mi? doksan doksan beş arası bir şeydir. seksenden her türlü fazladır da.
ve kendisini sürekli geliştiriyordu. Bakın bu öyle bir oran ki dünyada üretilen her yüz bilgisayarın doksan yedi tanesi o dönemlerde Windows kullanıyordu. Ve bu yüzde doksan yedilik orana sadece kişiler değil, ülkeler de dahildi. Hükümetler Windows'u devlet dairelerine lisanslamak için Microsoft'a bir servet ödemek zorunda kalıyordu. Dünya genelinde ortalamada bu para yıllık yüz milyon dolar değerindeydi ve devletler bunun için ayrı bir ödenek planı yapmalılardı. Anlayacağınız
Şu an yüzde altmış sekiz miymiş? Vay be.
Bill Gates hükümetlerin canını okuyordu. İşte bu noktada ilk başkaldırı Türkiye tarafından geldi. Türkiye bu devasa ödeneği tamamen sıfıra çekmek için hepsi kendi mühendislerinden oluşan bir ekibe özel izinler vererek bir oluşum kurma kararı aldılar. Pardus projesi. Tarihler iki bin üçü gösterdiğinde
Ben bu adamı nereden tanıyorum ya? Bir yerden tanıdık geliyor bu adam bana ya.
TÜBİTAK dönemin en iyi bilgisayar programcılarını bir araya getirdi ve milli işletim sistemi için ilk adım aynen böyle atıldı.
Survivor Ahmet ne alaka ya?
Proje yönetimi Erkan Tekman'a devredildi ve sınırsız bütçeyle birlikte şu anda ekranda gördüğünüz diğer isimlerle iki bin üç yılında Linux'un açık kaynak kodları kullanılarak ismini Anadolu Parsı'nın Latincesinden alan Pardus işletim sistemi Uludağ Kod adı altında Gebze'deki ana merkez ofisinde geliştirilmeye başlandı. Projenin vaatleri çok açıktı. O dönemler hiçbir işletim sisteminde yer almayan tam ve düzgün Türkçe desteği sağlamak, düşük bellek kullanımı, bununla birlikte kurulumu ve kullanımı basit olan bir arayüze sahip olmaktı. İlk adımda bunlara öncelik verildi. iki bin dört yılında teknik ekip projenin çekirdeğini hazırlamıştı ve büyük bir adım kat etmişlerdi. Her şeyi Türkçeleştirdiler ve mükemmel bir arayüz tasarladılar. Her yerden yatırım alıyorlardı. Genelkurmay Başkanlığı projeyi isteyen ilk kurum olmuştu. Ardından güvenlik ve uygulama eksikleri giderildi. Pardus'a özel Word dosyaları, medya oynatıcıları ve bir sürü başka uygulama eklendi. Son geliştirmeler ve güncellemeler tamamlandıktan sonra yirmi yedi Aralık iki bin beş tarihinde Pardus bir nokta sıfır çıkış yapmıştı.
iki bin beş mi dedi?
Sonra yirmi yedi Aralık iki bin beş tarihinde Pardus bir nokta sıfır çıkış yapmıştı.
Hiç hatırlamıyorum lan.
Pardus çıkışını yapar yapmaz birçok devlet dairesindeki bilgisayarın işletim sistemi haline almıştı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ardından web sitesi üzerinden bedava bir şekilde dağıtılmaya başlandı. Hatta o dönemlerde gazete satın aldığınızda promosyon C D olarak veriliyordu. Türkiye Linux'u kullanarak kendi işletim sistemini yazmıştı. O döneme yani iki bin beş yılına baktığınızda bu gerçekten devrim niteliğinde
Çok müthiş bir hareket bu arada lan.
de bir işti. Çoğu noktada Windows'u solladığı yerler bile olmuştu. Yapısı gereği çok iyi bir arayüze sahip olup Windows işletim sisteminden çok daha az RAM harcıyordu. Ki bu özellik iki bin beş yılının teknolojisi için oldukça önemliydi. Ayrıca program kurulumları da aynı şekilde Windows'a göre daha hızlıydı. Windows içerisindeki neredeyse birçok uygulama Pardus'un içerisinde rahatlıkla açılıp çalıştırılıyordu. Bir yandan da Pardus'un hali hazırda bulunan kendi uygulamaları vardı. Ayrıca Pardus'un en büyük özelliklerinden bir tanesi de her şeyin ücretsiz ve özgün olmasıydı. Kısaca gündelik iş kullanımları için Windows'a mükemmel bir rakip geliştirilmişti.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İlk yılları sorunsuz ilerleyen Pardus birkaç yıl sonra bazı sıkıntılar yaşamaya başladı ve bu sıkıntılar koca bir projeyi yerle bir edecekti. iki bin on bir yılına geldiğimizde ise TÜBİTAK içerisinde birkaç değişim meydana geldi. Eski ve hayvanat bahçesi müdürü TÜBİTAK başkanlığına atanmıştı. Bu arada TÜBİTAK'ın başına gelen bu adamın yaptığı ilk resmi açıklama, TÜBİTAK önce Allah'a sonra da bilime hizmet edecektir olmuştu. Bu değişimin ardından Pardus, gelecek vaat etmeyen proje olarak tanımlandı ve en parlak dönemini yaşayacağı zamanlarda tamamen rafa kaldırıldı. Herkes apar topar işten atılıyordu veya istifa ediyordu. Pardus, TÜBİTAK'ın yaptığı baskılarla hızla dibi görmeye başlamıştı. Daha önce onlarca kişilik bir ekibin girip çıktığı bu ofiste yalnızca beş tane yazılımcı kalmıştı ve onlar da ilerleyen haftalarda pes ettiler. Böylece Pardus tamamen kapatılmıştı.
Allah Allah. Niye yani?
İki yıl sonra iki bin on üç yılında değişik bir olay yaşandı. Fatih adında yeni bir proje ortaya çıkmıştı. Hatırlamayanlar için Fatih projesi okullarda akıllı tahta ve tablet dağıtımı yapıyordu. Bu projede kullanılacak akıllı tahta ve tabletlerin özel bir işletim sistemi içermesini istediklerinden Pardus'u tekrardan gün yüzüne çıkardılar. Daha birkaç sene önce dağıttıkları ekibi yeniden toplamak istiyorlardı.
Ha, aynı ekibi mi toplamaya çalışıyorlar?
Bunu tabii ki de başaramadılar. Ekip çoktan dağılmıştı. Bu doğrultuda kapanan proje ana merkezini Gebze'den Ankara'ya aldılar. Ve sadece dört kişiden oluşan göstermelik bir ekiple Pardus'u yeniden geliştirme sürecine soktular. Fatih
Bir dakika ya abi, adam geldi. Baya kafasına göre dağıttı mı yani? Burada vardır başka bir şey ya bu işin altında. Vardır başka bir şey ya. Bunu bir harbi şey yapmak lazım. Bu işin içinde başka bir şey vardır da nedir acaba işte?
Kaç sene önce dağıttıkları ekibi yeniden toplamak istiyorlardı. Bunu tabii ki de başaramadılar. Ekip çoktan dağılmıştı. Bu doğrultuda kapanan proje ana merkezini Gebze'den Ankara'ya aldılar. Ve sadece dört kişiden oluşan göstermelik bir ekiple Pardus'u yeniden geliştirme sürecine
Kafayı yersin bu arada harbiden lan. iki bin on bir yılında düşün. Gayet güzel ilerliyormuş. Ne kadar güzel ilerlediğini bilmem. Ama sonuç olarak ona büyük yatırımlar yapılıp şey yapılsa, devam edilse. Ya şu an mesela atıyorum dünyanın yüzde atıyorum beşini Pardus kullansın.
Yani bilgisayar kullananların yüzde beşi Pardus kullansın mesela. Çok büyük bir gelir abi yani. Aslında baktığın zaman böyle değişik ücret şeyler eklenir, bir şeyler yapılır. Aslında çok büyük bir kapıymış.
Soktular. Fatih projesi için inanılmaz sunumlar yapılıyordu. İşte milli işletim sistemiyle çalışacak, her şey milli olacak falan falan diye anlatıyorlardı. Gerçeklerse büyük bir hüsrandı. Fatih projesinin hiçbir ürünü Pardus ile uyumlu hale getirilemedi. Eski Pardus ekibi yerine getirilen yeni liyakatsiz ekip bu işi becerememişti. Yıllar içinde Pardus'u değiştirdiler, yeniden yazdılar, defalarca güncellediler ama projenin bilinirliği günden güne azaldı. Yapılan bu hatalı hamlelerle birlikte pazar payını tamamen kaybetti. Günümüzde hala geliştirilen ama eski kitlesi tarafından pek de sevilmeyen bir iş olarak kaldı ve Pardus hikayesi bu şekilde son buldu.
Geçerli ve yaygın kullanılan bir ürün haline de dönüşemedi.
Bunun içinde siyasi bir şey vardır da işte.